noktaları kimse bu çıplaklıkla paylaşmıyor arkadaşlar. Açık ve net. Bir, peki biz niye paylaşıyoruz? Çünkü öyle bir hizmet sunuyoruz ki bunu aslında tarif etmeye çalışıyoruz. Çünkü eşi benzeri olmayan, hakikaten böyle anlattığımız zaman da biraz ireti duran bir durum oluşturuyor ama mecburen bu tarifleri kullanmak zorunda kalıyoruz. Çünkü böyle bir hizmetin eşi benzeri yok. Çünkü eticaret yapmaya başladığınız andan itibaren bir sürü gereksinim var ve bu gereksinimleri siz fark etmeden eticaret adım attığınız andan itibaren bir müddet sonra yolda karşınıza çıkıyor. Hay Allah diyorsunuz. Hay Allah dedikten sonra iş işten geçmiş oluyor. İşte hay Allah dememek için arkadaşlar bunu baştan biz size anlatıyoruz ve neden bizi tercih etmenizin bunların da aslında maddelerini sizin için sıralıyoruz. Bizi tercih ederseniz neler kazanacaksınız arkadaşlar daha baş, başlamadan bunları adım adım size anlatıyorum şu an. Şirket kurmadan e-ticarete başlayabiliyorsunuz bizde arkadaşlar. Peki bunun artısı nedir Ali Bey diyeceksiniz. Şirket açma masraflarından kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Şirket açtığınız andan itibaren direkt giderleriniz başlar. Bu giderlerden kurtuluyorsunuz. S G K'sıdır, muhasebeci ücretidir, dolaylı vergileridir, genel giderlerdir. Bunların hiçbiri cebinizden çıkmayacak. Bunları küçümsemeyin. Aylık bazda nereden baksanız üç bin beş yüz dört bin T L gibi rakamlara tekabül ediyor arkadaşlar. Siz iş yapsanız da yapmasanız da yıllık bazda kırk elli bin T L para cebinizden çıkar. Şimdi şöyle bir düşünün. E-ticarete girmek istiyorsunuz, para kazanmak istiyorsunuz. Daha kafanızda da sorular var. Ama böyle bir giderler olduğu zaman da çok rahat bir şekilde karar verebilir misiniz veya korkmadan ticaret yapabilir misiniz? Yapamazsınız. İşte burada bu korkuya yer yok. Sıfır giderle e-ticarete başlatıyoruz biz sizi. Hiçbir gider yapmanıza gerek yok. Profesyonel bir e-ticaret sitesine sahip oluyorsunuz. Zaten birazdan göstereceğim bunun nasıl olduğuyla. E-ticaret sitesi falan almanıza gerek yok. Ne satacağım derdiyle uğraşmıyorsunuz. On binlerce üründen oluşan bir ürün havuzu size sunuyoruz arkadaşlar. İster bu ürünleri satın, isterseniz direkt kendi ürünlerinizi satabilirsiniz. Siz de ürün bulabilirsiniz. Hiçbir kısıtlama yok. Burada hazır bir şekilde ürünleri buluyorsunuz. Peki bu ürünlerin devamlılığı nasıl olacak ve bu ürünlerin desteğini kim veriyor? İçeride aynen pazar yerlerindeki gibi canlı tedarikçiler, firmalar, esnaflar, KOBİ'ler var arkadaşlar. Ürünleri onlar koyuyor zaten mağazalara. Direkt burada iki bin yedi yüzden fazla tedarikçi ürünlerini sizin için hazır olarak sunuyor ve direkt ürünlerle ilgili müşteriye direkt e, müşteri soru sor butonundan da satıcıya soru sor butonundan da destek veriyorlar. Yani siz bunlarla ilgili de bir iş yüküyle uğraşmıyorsunuz. Sınırsız kategori ve sınırsız ürünle çalışıyorsunuz. Hangi alanda çalışmak istiyorsanız bu alanı seçebilirsiniz ya da tüm kategorilerde de satış yapabilirsiniz. Bir kısıtlama yok. yüzde kırka varan karlılıkla eticaret yapıyorsunuz. Yalnız biz buradaki yüzde kırkımız çok enteresan arkadaşlar. Lütfen buraya da odaklanalım. Şimdi normalde ticaret yaparken bir ürünü alırsınız, üzerine karınızı korsunuz, K D V'sini, gelir vergisi vesaire hesaplar, kargoyu, margoyu ondan sonra satışa çıkarır ve e, sattıktan sonra da karınızı bilirsiniz. Çoğu insan bunları yaparken bile tam yapamadığı için zarar eder genelde.
Ee, normalde de birazcık deneyimi olanlar ne demek istediğimi anlamıştır zaten. Peki buradaki olay ne? Burada arkadaşlar siz bunların hiçbiriyle uğraşmıyorsunuz. Ürün satış fiyatı kaç lira? bin lira. Kâr marjı kaç lira? yüzde kırk. Siz o bin T L'lik ürünü sattığınızda dört yüz T L'yi hesabınızda görüyorsunuz. Ürünün kâr marjı kaç lira? yüzde otuz. Siz o bin T L'lik ürünü sattınız, ciro yaptınız diyelim. üç yüz T L'yi ekranınızda görüyorsunuz. Ne K D V'siydi, ne gelir vergisi, ne stopajıydı vesaireydi, kargo ücreti eklenmesiydi. Bunların hiçbirine karışmıyorsunuz. Ne temiz kazancınızı e, biliyorsunuz. E, ve iş yükü insanı en çok yoracak ve bir ek iş olarak bu işin normal şartlarda yapılmasının mümkün olmayacağını anlatan en önemli noktadayız. Tahsilat, fatura, sipariş, kargo, iade hizmetleri, müşteri hizmetleri, muhasebe süreci, yönetim, takip, bunların hiçbiriyle ilgili en ufak bir iş yükünüz yok. Bizim direkt genel merkezimiz, kadromuz sizin adınıza bunu yapıyor arkadaşlar. Siz sadece dediğim gibi biraz önce satış yapıyorsunuz. Kazancınızın keyfini çıkarıyorsunuz. Peki teknik bilgi ve bir yazılımcıya ihtiyacınız var mı? Yok arkadaşlar. Cep telefonu ve internetin olduğu her yerden işinizi çok kolaylıkla yönetebilirsiniz. Ne bir teknik bilgiye ne de bir yazılımcıya ihtiyacınız var. Bizim tarafımızdan zaten sürekli siz hizmet alıyorsunuz bu konuyla ilgili. Ve en son madde de arkadaşlar, e-ticarette alacağınız eğitimler çok önemlidir. Ve başladığınız andan itibaren sürekli eğitim satarlar ve satın alırsınız. Bu süreçleri de görürsünüz. Eğitim satın almak da kötü bir şey değil, alabilirsiniz. Ama bizim buradaki olayımız eğitim satmak olmadığı için eğitimleri ücretsiz olarak size veriyoruz. Ve bununla da ilgili artık dört yılı geride bıraktığımız için insanlara nasıl para kazandıracağımızla ilgili çok ciddi tecrübeye sahibiz. Ve gerçekten en basic modelden nasıl para kazanmaya başlayacakları ile ilgili inanılmaz güzel bir yol haritamız var. Ve bu yol haritasını siz kullanaraktan gerçekten kalıcı bir şekilde gelir elde edebileceğiniz bir işe sahip olabiliyorsunuz. Hem de birkaç aylık dilimde bunu oturtturabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok çok kıymetli. Ee, ve bu eğitimlere biraz önce de söylediğim gibi canlı ve sonradan kayıt izlemekle ilgili sınırsız şekilde erişim hakkına da sahip oluyorsunuz. Lütfen kararınızı verirken bu anlattıklarımı bir gözden geçirin. Böyle bir hizmeti ne kadar paraya almak mümkün? Ne kadar bir para ödemek lazım böyle bir şey için? Gözünüzde canlandırdığınızda inanılmaz rakamlar aslında kafanızda uçuşmaya başlayacaktır.